Şimdi çaldıkları araçla bir marketin önüne geldiler ve parke taşıyla kapıyı kırdılar. Markete girdiler. Ne var ne yoksa boşalttılar. Bagaja yüklemeye başladılar. İşte tam o sırada mahallede gezen bekçiler onları fark etti. Ve hemen tabii planları bozuldu. Bekçiler araca binip kaçmaya çalışanların arkasından ateş ettiler. Hırsızlardan ikisi kaçmayı başardı. Ancak kaçarlarken suç ortaklarını markette bıraktılar. İşte o suç ortakları kıskıvrak yakalandı.
Çalıntı arabalarıyla marketi soymaya geldiler, devreye gezen bekçilere böyle yakalandılar. Parke taşıyla başlayan bu hırsızlık girişimi Pendik'te yaşandı. Üç hırsız sabah saatlerinde gözlerini kestirdikleri bir marketin önüne geldi. Yol kenarında buldukları bir taşla marketin camını kırıp içeri girdiler. İçerideki elektronik ürünleri hızlıca arabaya yüklemeye başladılar. Bir yandan da pür dikkat çevreyi gözlüyorlardı. Ama mahallede devreye gezen bekçiler de dikkatliydi. Market önündeki hareketliliği fark edince silahlarını çekip harekete geçtiler. Bekçileri görünce panikleyen hırsızlar suç ortaklarını içeride bırakıp araçla kaçmaya başladı. Bekçiler peşinden ateş açmasına rağmen iki hırsız kaçtı. Markette sıkıştırılıp gözaltına alınan diğer hırsızın tam 58 suç kaydı olduğu ortaya çıktı. Soyguna geldikleri araç da Tekirdağ'dan çalınmıştı. Adliyeye sevk edilen hırsız tutuklandı. Polis şimdi kaçan iki suç ortağının peşinde.